Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Bu videoda başlıkta görmüş olduğunuz gibi Xiaomi on yedi Ultra by Leica ile beraber çekmiş olduğum fotoğrafları yorumlayarak sizlere anlatmak istiyorum. Ama videonun başından da şunu söyleyeceğim sizlere. Elimizde Xiaomi on beş S Pro yani X-Ring O bir işlemcili özel cihaz, Xiaomi'nin on beşinci yılını özel çıkarttığı telefonla beraber Xiaomi on yedi Ultra by Leica'da bulunuyor. Bu iki telefonu da satacağım arkadaşlar. Eğer sizler ilgileniyorsanız lütfen H W P'nin sosyal medyasına, benim de Eren İmdat Instagram adresime yazın ve biz de bunları sizlere ulaştıralım arkadaşlar. Fiyatta anlaştıktan sonra bu iki cihazın ikisini de birden almak isteyenler varsa onlara da verebiliriz. Ya da ayrı ayrı almak isteyenler varsa onlara da bu cihazları satabiliriz arkadaşlar. Zaten inceleme örneği olarak Xiaomi on yedi Ultra'nın kendisi de geleceği için bir zaman sonra Xiaomi Türkiye ile beraber. O yüzden de Ultra Leica modeline çok da ihtiyacımız kalmayacak. O yüzden şimdiden söylüyorum, bu iki modelden bir tanesi satın almak istiyorsanız lütfen bizimle iletişime geçin sosyal medya aracılığıyla beraber. Peki şimdi Xiaomi on yedi Ultra by Leica olunca ne oluyor? Normal Ultra'dan ne gibi farkları var? Bundan bahsetmek gerekiyor. Zaten detaylı bir şekilde Aydoğan sizlere on yedi Ultra ve by Leica'nın ne sunduğunu anlattı ama elimize aldıktan sonraki hissiyattan da bahsetmek gerekiyor. Evet, aralarda farklar bulunuyor. Kamera tarafında donanım çözümü olarak fark bulunmasa da genel itibariyle şöyle farklar var. Ondan bahsedeyim. Kameranın içerisindeki Leica M üç ve M dokuz filtreleri burada farklılık gösteriyor. Bunun haricinde by Leica modelinde arka taraftaki bu ring yani halka döner bir şekilde. Yani buradan bütün her şeyinizi yapabiliyorsunuz. İsterseniz zoom yapabiliyorsunuz. İsterseniz pozlama ayarını değiştirebiliyorsunuz. Pro moda geldikten sonra burada odaklamayı falan ayarlayabiliyorsunuz. Yani birçok şekilde buradaki ringi döndürerek de kullanabiliyorsunuz. Baya baya işlevsel. Hem kılıfın kendisinde dönüyor hem de cihazın içerisindeki ringde de bu döner yapıda arada böyle farklar bulunuyor. Dediğim gibi bir de filtre farkları var. Peki kamerada donanım bizlere neler sağlıyor? Onlardan da bahsedeyim. Çok çok özel lensler ve aslında sensörler de içerisinde yer alıyor. Ana kamerasına göz attığımızda elli megapiksellik bir kamera olduğunu, sensör olduğunu görebiliyoruz. f bir nokta yedi diyafram açıklığında bir inç boyutunda olan bu sensör Light Hunter bin elli L olarak geçiyor. Tabii ki O I S'i falan da destekliyor buradaki sensör. İkinci kameraya geldiğimizde periskop telefoto kamerası iki yüz megapiksellik bir kamera. Samsung'un iki yüz megapiksellik H P E sensörünü kullanıyor. f iki nokta dört ile üç sıfır arasında değişkenlik gösterebiliyor. yetmiş milimetre ile yüz milimetre arasında, yani üç nokta iki ile dört nokta üç x arasında optik zoom gerçekleştiriyor ki bu gerçekten çok çok güzel bir şey. Zaten bunu nasıl yaptığını ayrı bir video ile detay olarak sizlere göstereceğim ben arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde burada zoom'unu gerçekleştirebiliyor ve büyük çenede bir sensör olduğundan da bahsetmek gerekiyor. bir bölü bir nokta dört inçlik bir sensör var içerisinde. Yani neredeyse ana kamera boyutunda bir sensörden bahsetmiş oluyorum. Üçüncü olarak da benim bu cihaza yakıştırmadığım bir sensör var. ISOCELL J N beş Samsung yapımı bir ultra geniş açı kamerası var.
elli megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta iki diyafram açıklığında on dört milimetrede yani yüz on beş derecelik fotoğraflar çekebiliyor bizlere. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. on yedi Ultra by Leica'ya özel ya da on yedi Ultra özel olan iki özellik daha bulunuyor burada. Bir tanesi bu kameranın L O F I C desteğinin olması, bir de A P O sertifikası diyeyim ben buna. A P O sertifikasının olması. Peki bunlar ne anlama geliyor? Yani L O F I C ile beraber A P O ne anlama geliyor? Onlardan da bahsedeyim. L O F I'ye göz attığımızda dinamik aralık sorununu çözmek için geliştirilen yeni nesil bir sensör teknolojisi olduğunu söyleyeyim. Telefon kamerasının insan gözüne daha yakın, çok daha geniş bir ışık aralığını patlamadan ve kararmadan kaydetmesini sağlayabiliyor aslında. Kısaca bundan bahsedebilirim aslında ki bunun örneklerini de sizlerle paylaşmış olacağım. Peki A P O ne anlama geliyor? Yine Aydoğan anlattı ama bir kez daha üzerinden geçmek istiyorum ben. Burada göz attığımızda Leica'nın optik mühendisinin en üst düzey kaliteyi temsil eden A P O yani apokromatik standartlarına uygun olduğunu belirten bir ünvan aslında kendisi. Lensin renk sapmalarını düzeltmek için özel olarak tasarlandığını gösteriyor. Yani kısacası burada Leica'nın A P O sertifikasına ya da ibaresine göz attığımızda lensin optik kusurları en aza indirilmiş, profesyonel seviyede renk doğruluğu ve keskinlik sunan elit bir lens olduğunu gösteren bir kalite mührü olarak açıklanıyor burada. Ki zaten kameranın arka tarafına baktığınızda da Leica Vario A P O Summilux yazıyor arkadaşlar ki burada lenslerinde neler olduğunu da sizlere göstermiş oluyorlar. Yani kamera tarafında donanım ve yazılım olarak en iyisini vaat eden telefonların başında geliyor Xiaomi on yedi Ultra by Leica. Tabii ki ben burada bir fotoğrafçı nezdinden daha çok böyle amatör fotoğrafçı olarak karşınızda bulunuyorum. Bu işi yapan büyüklerimiz var, bu işi yapan üstadlar bulunuyor. Onlara saygı çerçevesinde kendime bir fotoğrafçı diyemiyorum ama fotoğraf çekmeyi çok sevdiğim için bu cihaza böyle bayağı uzun bir vakit geçirdiğimde de söylemem gerekiyor. Ve burada İstanbul'da, Tekirdağ'da, Balıkesir'de, başka nerelerde fotoğraflar çektim ona bakıyorum böyle. Bayağı bayağı yerde fotoğraflar çekmişim açıkçası. Çanakkale'de onu da katayım. Yani dört farklı şehirden fotoğraflar göreceksiniz burada. Çektiğim fotoğrafları tabii ki şimdi sizlere yorumlamış olacağım. Burada altmış beş tane fotoğraf var ama en azından aralarından elediğim yaklaşık bin tane falan fotoğraf çektim ama altmış beş tanesini burada eledim. Sizlere bunları teker teker göstermeyeceğim ama sonuç olarak en iyilerinden de bahsetmemiz gerekiyor. Şimdi başladığımda cihazı ilk aldığım günlerden bir tanesi değil, yılbaşından önce hemen eve gittiğimde burada çam ağacında duran bir aslında benim kurabiye adamım var. Kurabiye adamın fotoğrafını çektiğimde dedim ki gerçekten çok çok iyi çıktı. Yani burada görmüş olduğunuz yetmiş beş milimetre dört nokta üç x'e tekabül ediyor gibi varsayabiliriz biz bunu. Gerçekten de güzel fotoğraf oldu. Renkler, patlama yok. Görmüş olduğunuz gibi burada L O F I'nin ne olduğunu anlamaya başlıyorsunuz. Burada patlamanın kesinlikle olmadığını söyleyebilirim. Arka tarafta kaldığı için de blur altında oluyor fotoğraflar. Gayet güzel bir fotoğraf ortaya çıktı gibi. Peki sonrasında ne var? Artık burada Leica'nın filtrelerine geçmeye başlıyorum. Yola çıkmışım ve tünelden aşağı inerken bu tüneli bilenler bilir. Ayvacık'tan aşağı inen tünel kendisi. Burada Leica'nın M üç filtresiyle beraber çektim. Yani Leica M üç kamerasının filtresiyle bir efekt sizlere veriyor. Ve gerçekten fotoğrafta siyah beyazın netliğini çok iyi bir şekilde verebiliyor. Ki bunu da yüz milimetre ile çekimini gerçekleştirmişim. Ki yüz milimetre demek de yaklaşık olarak beş x'e tekabül ediyor. O yüz yirmi Olduğunu varsayarsak da yani dört nokta üçlere falan tekabül ediyor. Hatta şöyle söyleyeyim, üç nokta yedi galiba yetmiş beşti. dört nokta üç de yüz milimetreydi. Sanırım doğrusu bu olacak ama dediğim gibi burada güzel bir fotoğraf ortaya çıktı. Evet, yan taraflara doğru görmüş olduğunuz gibi böyle blurlanma başlıyor çünkü araba hareket halinde ama fotoğrafın genel hali ışıkların noktalarıyla beraber güzel bir fotoğraf olduğunu düşünüyorum. Peki ay fotoğrafı çekebiliyor mu Xiaomi on yedi Ultra by Leica? Evet, çekebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi bin üç yüz seksen milimetrede çektiğim bir fotoğraf, kaç x'te çektim net olarak hatırlamıyorum ama çektiğinizdeki karşınızdaki görüntü bu olacak arkadaşlar. Birkaç tane daha çekmişim altı yüz doksan milimetrede. Bu biraz da ayı küçük gösteriyor ama netliği biraz daha fazla. Tabii ki yapay zeka müdahalesi var içerisinde ama sonuç bu şekilde karşınızda bulunuyor. Peki Leica M dokuz filtresini kullanınca neler oluyor? Açıkçası burada çok fazla anlaşılmıyor. Ben Leica M dokuz filtresini biraz daha böyle keskinliğinin azaltılmış, fotoğrafların keskinliğinin azaltılmış hali gibi düşünmeye başladım. Evet, renklerle falan oynuyor ama bence biraz keskinliği de azaltıyor gibi duruyor. dört yüz altmış milimetre sekiz nokta altı x'e tekabül ediyor bu arada, onu da söylemeden geçmeyeyim. Buradaki kedinin fotoğrafına göz attığımızda gerçekten de karanlık alanların karanlıkta kaldığını, yani patlama yapmadığını, o karanlık alanları, siyah alanların açmaya çalışmadığını görebiliyoruz burada. Kedinin yüzüne vuran ışıkla beraber hem tüylerinin burada renklerini hem de keskinliğini anlayabiliyoruz. Ama bence bu fotoğrafın daha keskin olması gerekiyor. Çünkü iki yüz megapiksellik bir sensör buna izin veriyor ama M dokuz filtresiyle beraber oradaki keskini biraz azaltıyormuş gibi geldi bana açıkçası. Dediğim gibi farklı örneklerle bunu göstereceğim sizlere. Bakın bu fotoğrafta aslında M üç ile çekilen, yani M üç filtresiyle çekilen bir fotoğraf. Yine sekiz nokta altı x'te bir tane teyzemiz var. Teyzemiz yerde oturuyordu ve güneş ışığı tam da kafasına doğru vuruyordu. Birisine el mi sallıyordu, bir şeyler yapıyordu orada. Ben de siyah beyaz filtreyle çekmek istedim de karşımda böyle bir fotoğraf oldu. Yani sanatsal bir şekilde fotoğraflar çekmek istiyorsanız ve siyah beyaz fotoğrafçılığa da önem veren birisiniz, gerçekten de M üç filtresi gördüğüm en iyi siyah beyaz filtresi diyebilirim şimdilik ama ileriki günlerde başka marka telefonların cihazları neler yapar bu filtre konusunda ondan emin değilim. Bu fotoğrafta beğendiğim bir fotoğraf oldu. Peki devam ediyorum yine burada M üç filtresinden. Şimdi birçok insan buradaki fotoğraflarda, şöyle hepsini yan yana bir geçeyim ben de sonrasında özetleyeceğim. Buradaki siyah beyaz fotoğraflarda görmüş olduğunuz bir abimiz var ya da dayımız var. Balıkçı kendisi ve küçücük bir teknesi de var ve balık ağlarını burada topluyor ya da atıyor muydu emin değilim. Fark ettiniz mi bilmiyorum, denizin üzerine bir yakamoz vuruyor ama bu yakamoz değil. Yakamoz aslında akşam ay ışığının vurduğu bir şeydir. Ama burada saatimiz tam öğle vakti, yani güneş ışığı vuruyor. Ona rağmen M üç filtresini kullandığınızda karşınıza böyle bir efekt bulunuyor. Yani yakamoz değil de bir güneş ışığının efekti olduğunda söylemek gerekiyor. Ve gerçekten de siyah beyazda çok iyi bir iş başarıyor.
dört yüz altmış milimetrede de çektim, yüz milimetrede de iki yüz milimetrede de çekimlerini gerçekleştirdim ve bana güzel bir efekt verdi. Fark ettiniz mi bilmiyorum. M üç filtresinde şöyle bir şey var. Fotoğrafa gren de veriyor. Yani yazılımsal olarak bir gren veriyor. Hatta gökyüzüne biraz daha zoomlarsam sizlere de bunu göstereceğim. Burada grenlerin olduğunu görebiliyorsunuz. Normalde açık hava, güneşli bir hava, gren olmaması gerekiyor. Ama filtre kendisi bunu yazılımla yapıyor. Güzel bir hava katıyor. Yani eski bir fotoğrafmış havası sizlere katmış oluyor. O yüzden de bu fotoğrafları da beğendiğimi söyleyebilirim. Siyah ve beyazın dengesini, hatta gri'nin tonlarını bile çok iyi bir şekilde çıkarttığını ben düşünüyorum. Peki geceye geldiğimizde neler oluyor? Onlardan da bahsedelim. Çektiğim bu fotoğrafta aslında yine M dokuz filtresini kullandım. M dokuz filtresi de yine M dokuz kamerasından geliyor ve burada kamerada biraz daha kontrastlı çekimler yapıyor. Normalde nedir? Otantik ve vibrant modları bulunuyor bildiğiniz gibi Xiaomi'nin Leica telefonlarında. Şimdi ise burada Leica'nın aslında biraz daha M dokuz ile beraber kontrastı arttırdığını gözlemledim ben. Tabii ki bunu kıyaslama olarak başka cihazlarla da bakmak gerekiyor ama elimde dediğim gibi bu cihaz olduğu için ve daha öncesinde bu cihaz yani on beş S Pro'yu taşımadığım için bu fotoğrafları çekerken kıyaslama sizlere gösteremiyorum ama benim gözlemlediğim, yani gerçek renkleri görme konusunda gözümle beraber Xiaomi on yedi Ultra by Leica'nın çektiği M dokuz filtresiyle fotoğraflar arasında baya baya kontrast farkı bulunuyor. Eğer kontrast fotoğraf seviyorsanız ve özellikle vibrant modu ya da otantik modu ile istediğiniz o algıyı yaratamıyorsanız M dokuz bu işte gerçekten çok çok usta ve ışıkları da patlatmadan verebildiğini buradaki fotoğraftan da anlayabiliyorsunuz. Şimdi geçelim bir diğer fotoğrafa. Lofik ne işe yarıyor aslında ve gece fotoğraflarına çektiğinizde ne gibi bir efekt ortaya çıkıyor? Burada Çanakkale Kordon'da bir dondurmacının önündeki ağacı görüyorsunuz arkadaşlar ve renkler baya baya abartılıymış gibi gözüküyor aslında sizlere ama patlamanın da olmadığını da fark etmenizi istiyorum. Hatta zoom yaptığımda kendimde evet patlamaları böyle olabildiğince azaltmış gibi gözüküyor. Yani burada yüz milimetre ile çektiğim fotoğrafta dört nokta üç x'e çektiğimde bile gerçekten keskinliğin üst seviyede olduğunu anlayabiliyorsunuz yakınlaştırma yaptığınızda bile. Tabii ki bu fotoğraflar daha iyi hale gelir mi? İleriki günlerde çıkacak olan başka telefonlarla ya da Xiaomi on yedi Ultra'nın kamerasına gelecek olan güncellemelerle daha iyi hale gelebilir diye ben düşünüyorum ama M dokuz gerçekten de kontrast verme konusunda onu da bahsetmeden geçmeyeyim. Şimdi ana kamerasıyla aslında geniş açı kamerası arasındaki farkı en net gösteren fotoğraflardan bir tanesi de buradaki Truva arkadaşlar. Bir tanesi yirmi üç milimetre yani ana kamerayla çekilen, diğeri ise on dört milimetrede J N beş sensörlü ultra geniş açı kamerada çekilen bir fotoğraf. Şimdi atın detaylarına baktığınızda renk konusunda aslında çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani yazılımla o renk farkını baya baya kapatmışlar. Ama detay verme konusuna geldiğinizde J N beş sensörü yaklaşmaya başladığınızda kendisini gösteriyor. Yetersiz kaldığını burada bana göstermeye başlıyor. Hem detay verme konusunda hem de diğer şeylerde bana göstermeye başlıyor. Ama ana kameraya geldiğinizde yaklaşmaya başladıkça detaylar da artmaya başlıyor. O yüzden de ana kamerayla beraber periskop telefoto kamerası gerçekten çok iyi bir iş yaparken küçücük sensörlü J N beş burada baya baya sırıtıyor bana göre. Orada baya eksik olduğunu düşünüyorum. Xiaomi daha iyi bir sensör kullanmalıydı ultra geniş açı kamerasında ama arada dediğim gibi böyle farklar bulunuyor. Şimdi peki periskop telefoto kamerası ne kadar başarılı? Işık konusunda ona da bakmak gerekiyor. Burada bayağı ışıkların olduğu ve iki kişinin durduğu bir fotoğraf görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen atın arka tarafında. Işıklarda patlama yok. Bu gerçekten çok çok güzel. Benim de beğendiğim bir fotoğraf oldu. Tabii ki sanatsal bir fotoğraf değil ama ışıkları ne kadar iyi bir şekilde alıyor terste olsa bile diye baktığımda gerçekten güzel bir şekilde bana verebildi buradaki ışıkları yetmiş beş milimetrede, yani dört nokta üç x optik zoom'la beraber. Peki gelelim şimdi kırk altı milimetre ile çekilen bir fotoğraf var karşınızda. Buradaki fotoğrafla biraz da sanatsal çalışmaya çalıştım açıkçası, onu söyleyeyim. Çünkü bir binayı görüyorsunuz burada, Çanakkale'de bilenler bilir ve önünden geçen bir kişinin de tam kapıya gelmesini istedim ve kapının da sol tarafına gelmiş oldu. Tam ortalamak istedim ama tam ortaya da tutturamamışım açıkçası. Ama yine de güzel bir fotoğraf oldu. Netliği, keskinliği, renklerin doygunluğu, o sarı tonunun biraz daha açılmış turuncuya yakın olması baya baya hoşuma gitti. kırk altı milimetreli olmuş olması da gayet güzel oldu. Çünkü bütün her şeyi almak istediğim her şeyi aldım. Keşke sağ tarafta, alt tarafta bir ışık var, o da kapalı olsaydı daha iyi olurmuş diye düşündüm ama sonuç olarak fotoğrafın ortalanması ve direkt konu bakımından da iyi bir fotoğraf çektiğini düşünüyorum Xiaomi on yedi Ultra by Leica'nın. Geçiyorum bir sonraki fotoğrafa. Bu fotoğrafta da Shell istasyonunda çekilen bir fotoğraf aslında ve gerçekten de iki yüz milimetre ile çektiğinizde bile, yani yaklaşık olarak yirmi x'e getirdiğinizde bile problemsiz, keskinliği yüksek, yapay zeka ile iyi fotoğraflar çekiyor. Hatta yaklaştığımda bile ben burada arka taraftaki yazıları okuyabiliyorum. Yani emniyetiniz için şunları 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 yapmayın. Shell Club Smart'a uya yol, her adımda kazan gibisinden burada okumasını yapabiliyorum yirmi x'le beraber. Yani yirmi x'e bu kadar yaklaşabiliyorsam fotoğraf üzerinden dijital normal olarak ne kadar uzak olduğumu siz bir tahmin edin arkadaşlar. Yani zoom konusunda iki yüz megapiksellik bir H P E sensörü iyi bir iş başarıyor diyebilirim sizlere. Şimdi gelin buradaki koyunlara. Koyunlar gerçekten çok çok güzeldi ve M üç filtresini burada kullanmak istedim ve ters ışıkta kullanmak istedim. Acaba arka tarafı patlatacak mı? Ön tarafı karanlıkta mı bırakacak? Neler yapabilecek? Bunu merak ettiğim için böyle fotoğraflar çektim. Yine iki yüz milimetrede fotoğraflar olduğunu görebiliyorsunuz. Kimi yerlerde evet arka tarafı patlatıyor, ön tarafı biraz daha aydınlık çıkarıyor. Kimi yerlerde optimize etmeye çalışıyor. Tabii ki hayvanlar da hareketli burada ama sonuç olarak karşımızda birkaç tane aralarından seçebileceğim güzel fotoğraflar oldu. Mesela onlardan bir tanesi de bu. İki kulağında böyle yan tarafa açmış, bana bakarken çektiğim bir fotoğraf var. Tüylerin tamamını iyi bir şekilde alabilmiş. Bu da gerçekten güzel. Yine M üç filtresini özel olarak o grenleri gökyüzünde görebiliyorum. Bu da gerçekten güzel. Devam ediyorum burada. Çok ilginç bir fotoğraf oldu bu benim için. Çünkü İki tane koyunun bir tanesi kafa tarafı bir tarafta, diğeri bir tarafta oldu ama tek bir vücuttan çıkmış gibi gözüküyor. İlginç bir fotoğraf oldu ama biraz daha böyle sanatsal diyebilirim bu fotoğraf için. Ve gökyüzünde de aslında bulutlarla gökyüzünün açık kısmına neredeyse denk gelmiş gibi oldu. Benim için de dediğim gibi güzel bir fotoğraf oldu. Bunun haricinde zaten diğer fotoğraflara da baktığımda net fotoğraflar olduğunu anlayabiliyorum ama dediğim gibi gökyüzünü ayırmada, özellikle bu M dokuz ile M üç filtreleri kullanmada sanki gökyüzünü ayırmada dinamik aralık konusunda biraz daha böyle güncellemeye ihtiyacı varmış gibi hissettim ben cihazın ama gerçekten filtreler sizlere istediğiniz şeyi verebiliyor arkadaşlar. Peki zoom konusu işin içine girince sıfır nokta altı x'ten yüz yirmi x'e gidersek neler olur? Bunu da test etmek istedim ben. Şimdi bu fotoğrafa baktığınızda Göksu evlerinden karşı tarafa çekilen bir fotoğraf olduğunu görüyorsunuz. on dört milimetre ultra geniş açı kamerasıyla. Sonrasında geçiyorum yirmi üç milimetre ana kameraya geçtim. yirmi üç milimetreden kırk altı milimetreye geçtim. Yani iki x'e geçmiş oldum. Sonrasında yetmiş beş milimetreye geldim. üç nokta yedi x'e geldim. Yine optik zoom gerçekleştiriyorum. Sonrasında yüz milimetreye geldim. Yine burada optik olarak zoom'unu yapıyor. Çünkü sensör burada hareket edebiliyor bildiğiniz gibi. Sonrasında iki yüz milimetreye geçtim. Bakın burada artık bayrağı daha net görmeye başladık ve yapay zeka çalışmaya başladı. dört yüz milimetreye geçtim. Bayrak biraz daha iyi bir şekilde çıkıyor. altı yüz doksan milimetreye geldim. Yaklaşık olarak bu otuz x'e tekabül ediyor. Sonrasında altmış x'e geldim. bin üç yüz seksen milimetrede çektiğim bir fotoğraf ve son olarak da yüz yirmi x'te çektiğim iki bin yedi yüz altmış milimetrede çekilen bu fotoğrafta yapay zeka bizlere kuvvetini gösteriyor ve elektrik telleriyle beraber de bayrağı bizlere, evet ne kadar yapay zeka desteğiyle olsa da çok iyi bir şekilde gösteriyor. Yani sizler sıfır nokta altı x'e çektiğiniz fotoğrafta bayrak neredeyse gözükmezken sonrasında yüz yirmi x'e geldiğinizde bayrağı net bir şekilde görüyorsunuz. Hem rengini, hem kırmızı tonlarını, hem beyaz tonlarını, hem ay yıldızı burada net bir şekilde bizlere gösteriyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Ultra geniş açı kamerasının zaten ne kadar ufak kaldığını göstermiştim. Bu da onlardan bir tanesi. Akşam çekilen bir fotoğrafta eksikliğini burada hissediyorsunuz. Yani netlik neredeyse yokmuş gibi bir şey arkadaşlar. O yüzden de ultra geniş açı kamerası bence Xiaomi on yedi Ultra'nın en büyük eksik noktası diye düşünüyorum. Ama ana kamerası da bir o kadar cafcaflı ve bence çok yetenekli. Çünkü buradaki ışıklara göz attığımızda, özellikle burada geyiklerin ve hediyelerdeki ışıklara göz attığımızda patlamaların olmadığını sizler de görüyorsunuzdur. Bu yüzden de gerçekten ana kamera işini çok ama çok iyi bir şekilde yapıyor. Peki insan suratlarında neler yapıyor buradaki arkadaş? Onu da gözlemledim. Metronun çıkışında ya da girişinde bir burada sokak sanatçısı abimiz, amcamız zaten udunu çalıyordu. Uttu yanlış hatırlamıyorsam. Onun fotoğrafını çektiğimde şarkısını söylerken yüzlerdeki netliğin biraz böyle kayıp olduğunu fark ettim ben. Ama bunu da M dokuz filtresiyle çektiğimde söylemem lazım. iki yüz milimetrede bir fotoğraf bu. Yani zoom'unu da yaptıktan sonra netliğin kaybolduğunu burada fark etmeye başladım. Yani biraz da üzerine çalışılması gerekiyor diye düşünüyorum. Keza belki ben de hareketliydim biraz, o yüzden de olmuş olabilir ama buradaki fotoğraflarda netlik kaybı, keskinlik kaybı varmış gibi. Sonrasında dedim ki ben bu metroyu bekleyeyim bakayım metro gelirken uzun pozlamayla beraber neler olacak diye. Yani metronun o geçişiyle beraber nesnenin hareketliliğini görebilecek miyiz diye aslında, yani o blur efektini görebilecek miyiz diye dedim.
Bekliyordum, tam böyle metro gelirken arka arkaya şak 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 diye böyle çekmeye başlarken arkadaşım bir tanesi metroyu kaçırdı ve hemen kafasını böyle iki elinin yanına koydu. Gerçekten de etkileyici bir fotoğraf oldu. Diğer arkadaşlar zaten bekliyordu, yürüyorlardı böyle. O metroyu da kaçırdığı için bayağı üzüldü. Burada da garip bir fotoğraf ortaya çıktı açıkçası. Şimdi akşama geldiğimizde Üsküdar'a gittiğimde bildiğiniz gibi Üsküdar'da bir cami var. Güzel bir şekilde de ışıklandırılıyor. Hatta iki farklı cami var. Buradaki büyük olanı. Buradaki caminin ışıklandırılması gerçekten çok çok iyiydi. Yani netlik konusunda yetmiş beş milimetrede çektiğim bu fotoğrafta yakınlaştığımda bile bütün her şeyi net bir şekilde görebiliyorum arkadaşlar. Yani burada kubbeye bakıyorum. Ondan sonrasında camlardaki deliklere bakıyorum. Onlar da gayet net. Yani renklerinden tutun da gren olmamasına kadar gerçekten de burada iyi bir iş başarıyor periskop telefoto kamerası. Yani sensörün büyüklüğünü sonuna kadar kullanıyor. Hem ışığı çok iyi bir şekilde alıyor hem de gren olmamasını da sağlıyor. Bütün markalar böyle büyük sensörler kullanınca işte karşınıza böyle fotoğraflar çıkıyor arkadaşlar. Aynı fotoğrafın yatayını da çektim ki iki tane minarede çıksın diye. Gerçekten de ışıklandırma olsun, netlik olsun, bütün her şeyle, keskinliğiyle güzel bir kamera sistemi bulunuyor elinizde arkadaşlar. Devam ediyorum yine Üsküdar tarafında. Burada vapura binen insanları çekmişim yine iki yüz milimetre ile beraber. Burada da netliğin olduğunu görüyorum ama biraz da düşmeye başlıyor. Çünkü ışık yetersiz kalmaya da başlıyor açıkçası. Ama buna rağmen I S O'yu yüz yirmi beşe tutmayı başarmış. Bu da gerçekten çok güzel. Şimdi gelin burada görelim bakalım M dokuz ile aslında normal kameranın farkına, yani o netlik farkını, keskinlik farkını görmeye. Görmüş olduğunuz bu fotoğraf M dokuz ile çekilen bir fotoğraf ve sarı efektleri görmeye başlıyorsunuz. Yani aslında vapurun içerisindeki ışıkların sarı efektlerini görmeye başlıyorsunuz. Sonrasında normal çekilen fotoğrafa baktığımızda ise netliğin daha yüksek olduğunu görüyorsunuz. Fotoğrafın daha aydınlık olduğunu görüyorsunuz. Yeşillerin, beyazların, sarıların olması gerektiği gibi gözüktüğünü anlamaya başlıyorsunuz. Hatta gökyüzünün de olması gerektiği gibi olduğunu anlamaya başlıyorsunuz. Yani fotoğraf gerçekten iyi bir şekilde çıkıyor ama bence netlik ve keskinlik konusunda biraz azaltarak sizlere sunuyor M dokuz filtresi. Bunu keza arka taraftaki binalardan da anlayabilirsiniz. Yani Avrupa yakasına göz attığımızda yanlış hatırlamıyorsam bunlar Zorlu Center olması gerekiyor. Zorlu Center'ın oradaki ışıklarına baktığınızda ne kadar farklı olduğunu da anlayabiliyorsunuz. O yüzden de M dokuz keskinliği azaltıyor. Fotoğrafa biraz daha dramatik bir hava kattığını da söyleyeyim. Peki başka örnek var mı bu M dokuz filtresiyle beraber normal kamerayı açıklayacak, yani o keskinlik farkını açıklayacak? Evet var. Kız Kulesi'ne gittim. Kız Kulesi'nde fotoğraflarını çektiğimde bakın burada taşların renginin ne kadar farklı olduğunu ya da gösterme konusunda farklılık konusunda ne kadar farklı olduğunu anlayabiliyorsunuz. Bir tanesi filtreyle çekilen fotoğraf, diğeri ise normal çekilen fotoğraf. Şimdi M dokuz filtresiyle hava biraz daha karanlık, hatta siyah diyebilirim ama normal bir şekilde çektiğimizde biraz böyle laciverte kayan tonlar bulunuyor. Hatta kubbeye göz attığınızda kubbenin detayları daha fazla belli oluyor. Taşlar daha fazla belli oluyor. Her konuda netliğin arttığını burada sizlere gösteriyor. Daha doğrusu olması gerektiğini sizlere gösteriyor. Ama M dokuz filtresinde netliği sizlere azaltarak veriyor arkadaşlar.
Tabii ki dramatik hava sevenler bunu kullanacaktır. Ama ben böyle daha çok M üç filtresini kullanmayı tercih ettim. Yani siyah beyaz tercih ettim. Onda daha güzel fotoğraflar ortaya çıktı diye düşünüyorum. Ki zaten diğer fotoğraflara göz attığımızda yine burada Kız Kulesi'nde inanılmaz bir şekilde fotoğraflar çıkıyor. yüz milimetrede çektiğim, normal olarak çektim. Herhangi bir filtre kullanmadan, yanlış hatırlamıyorsam burada otantik modunu sadece açık bir şekilde kullandım ve karşımızda böyle fotoğraflar bulunuyor arkadaşlar. Yani kameranın sensörünün büyüklüğü her şey arkadaşlar eşittir her şey ve burada da net bir şekilde onları görebiliyoruz. Zoom yaptığınızda iki yüz milimetrede yine kubbeye göz attığımızda gayet iyi bir şekilde çıkıyor. Burada birçok örneğini görüyorsunuz zaten. Birçok fotoğraf çektim ben ve aradaki farkı net bir şekilde sizlere gösteriyor. Arka tarafta Topkapı da gözüküyor. Gayet güzel fotoğraflar olduğunu düşünüyorum. Peki burada biraz daha yakından fotoğraf çektiğimizde bir inçlik sensör, yani ana kamera nereden itibaren netlemeye bırakıyor? Çünkü o kadar büyük bir sensör olduğu için bir noktadan sonra tamamen blur altına bırakıyor. Görmüş olduğunuz buradaki macun fotoğrafında da otantik mod yerine vibrant modu kullandım ve renkleri de olabildiğince patlatmasını istedim. Bir tarafta turkuaz renk, bir tarafta sarı, bir tarafta kırmızı, bir tarafta aslında böyle vanilya tonlarında bir renk bulunurken arka tarafta da yeşil rengi bulunuyor ve ortada da bir limon bulunuyor. Yani burada görmüş olduğunuz gibi odaklama çok ama çok kısıtlı bir şekilde. Evet, bir inç sensöründe aslında nasıl diyeyim sizlere dezavantaj noktasında böyle dezavantajlar olabiliyor. Ama normal bir şey çektiğinizde o obje tamamen net, arka tarafı inanılmaz bulanık bir şekilde de çıkabiliyor. Bunu kullanım amacına göre sizler de optimize edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada da Down sendromlu bir arkadaşımız vardı, bir kardeşimiz vardı. Kendisi burada parasını kazanmaya çalışıyor. Ne demek bu? Önündeki aslında hediyelikleri satmaya çalışıyor. Fotoğrafını çekebilir miyim diye sorduğumda ya abi beni çekme dedi. Neden dedim, işte insanlar izinsiz çekiyor, paylaşıyorlar falan filan dedi. Ben senden izin istiyorum, hani fotoğrafını çekebilir miyim? Gerçekten çok güzel ışıklar bulunuyor. Bunları çekmek istiyorum. Seni de çekmek istiyorum doğal olarak. İzin verirsen çekeceğim, izin vermezsen çekmeyeceğim dedi. Böyle kem kim yaptı, tamam abi çek falan yaptı bana. Ben de fotoğrafı çektim ve kendisi görmüş olduğunuz gibi arka tarafta duruyor ve buradaki ışıklar da, yani sattığı o aksesuarlar mı diyeyim ne diyeyim, içerisinde ışık olan şeyleri sattığında ben de onları fotoğrafını çektiğimde gerçekten de ışıkları patlatmadığına şahit oldum ki Lofik de burada işe yarıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yaklaştığınızda bile içerisindeki o tel tel ışıkların patlama yapmadığını sizlere net bir şekilde gösteriyor. Hatta arka tarafı da blurlamaya başlıyor bir noktadan sonraki kardeşimiz de neredeyse blur altında kalmış burada. Dediğim gibi kocaman bir sensörle beraber böyle bir yetenek buluşunca ışıkları net bir şekilde sizlere gösterebiliyor. Metroda da çektiğim bir fotoğraf vardı. Tabii ki burada insanlardan izin almak gerekiyor onların fotoğraflarını çekmek için ama ben böyle tutunurken bir yandan da boş metro görünce de en arkadan en öne doğru baktığımda böyle siyah beyaz M üç filtreyle çektiğim fotoğraflar bulunuyor. Tabii ki güzel bir efekt oluyor. Hatta bunu zoomlu bir şekilde yetmiş beş milimetrede de çektim ama dediğim gibi en güzeli aslında yirmi üç milimetrede çektiğim bir fotoğraf oldu arkadaşlar. yirmi üç milimetrede çektiğinizde daha geniş açıyla çekmek istediğinizde karşınızda böyle fotoğraflar bulunuyor. Yani gerçekten Xiaomi on yedi Ultra by Leica çok ama çok yetenekli bir kamera olmuş ama eksiklerin olduğunu da net bir şekilde düşünüyorum. Özellikle şuradaki arkadaş, yani J N beş sensörlü ultra geniş açı kamerası Diğer kocaman sensörlerin yanında gerçekten çok ama çok sırıtıyor. Onun biraz daha arttırılıp, biraz daha güncelleştirilip biraz daha büyük bir sensör kullanılmasını isterdim ama bu sefer kamera biraz daha çıkıntı yapacak. Şu anki kamera adasına J N beş sensöründen daha büyük bir sensör olduğunu düşündüğümüzde kamera adasının da büyümesine sebep olacak dediğimizde onlar bu şekilde uygun görmüş ve J N beş sensörünü bu telefona yakıştırmışlar arkadaşlar. Peki sizler neler düşünüyorsunuz Xiaomi on yedi Ultra by Leica'nın çektiği fotoğraflar ve yetenekleri hakkında? Ben gayet iyi olduğunu düşünüyorum ama eksik kaldığı noktalarını da vurgulamak istedim sizlere. Tabii ki ileriki günlerde Xiaomi on yedi Ultra normal versiyonu geldiğinde işte işlemcisinden, Snapdragon sekiz elli Gen beş işlemcisinden, bataryasından, şarj olma hızından, ekranından, tasarımın elinize oturuşundan falan çok çok bahsedeceğiz ama ben dediğim gibi Xiaomi on yedi Ultra by Leica olunca neler oluyor onu sizlere anlatmak istedim arkadaşlar. Sizler de fotoğraflar hakkındaki görüşlerinizi, Xiaomi on yedi Ultra by Leica ülkemize gelir mi, globale gelir mi, gelirse ne kadar fiyatlı olur, ne kadar fiyatlı olursa sizler tercih edersiniz, onun gibi yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.